Mesela bugünün sıcak haberlerinden bir tanesi, ondan da bahsedebiliriz. Sergio Oliveira Molde maçında oynamadı. Herkesin aklına acaba düşünülmüyor mu, acaba ayrılıyor mu gibi bir soru işareti geldi açıkçası. Yani bunu inkar edecek halimiz yok. Bugün de, yani ben bunu bugün öğrendim de aslında dün akşam son antrenmanda sakatlanmış Sergio Oliveira. Kasığında bir ağrı var. Antrenmandan sonra, hatta net bir bilgi olarak bunu söylüyorum. Antrenmandan sonra akşam eşiyle, arkadaşlarıyla bir yerde yemek yiyorlar. Birlikte olduğu insanlara da, bu arada kamerayla ilgili bir sıkıntımız
Kamerada ufak bir sıkıntı var. Tamamdır. <laughs> Devam edelim.
sanırım düzeldi. Küçük bir kamerada problem yaşadık. Şöyle, Sergio Oliveira dün antrenmanda bir sakatlık yaşıyor. Sonrasında dediğim gibi eşiyle, arkadaşlarıyla yemek yerken de orada zaten kasığında bir ağrı olduğunu ve tedavi için İstanbul'da kalacağını söylüyor. Bugün ben teknik heyetten de bir isme sordum. Onlar da aynı şeyi teyit ettiler. Dedikleri şey şu: dün antrenmanda sakatlandı. Bu sabah MR'ı çekildi. Ama MR'ı kötü gözükmüyor. Yani böyle korkutucu bir durum yok ya da uzun süreli bir durum yok. Önümüzdeki hafta itibariyle takımla çalışmalara başlar deniyor. Aynı şekilde tabii ki bu ayrılık durumuyla ilgili acaba yeni bir gelişme var mı diye de biraz araştırdım, sordum. Açıkçası hiç böyle bir planının olmadığını söylüyorlar Sergio Oliveira'ya yakın olan isimler. Yani oyuncunun burada zaten yerleşik bir düzeni var. 2 sene daha kontratı var. Yani böyle bir ayrılık sürecinin başlaması için oyuncunun bir hazırlık yapması gerekiyor yani. O süreçler öyle yaşanıyor perde arkasında. Öyle bir hazırlığı, öyle bir düşüncesi yok dediler Oliveira'nın. Zaten 2 senelik kontratı var. O yüzden şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Yani önümüzdeki hafta bir şey olur bilmiyorum ama muhtemelen yarın da Okan Hoca'ya maç önünde sorulacaktır. Sergio Oliveira'nın kadroda olmaması ile ilgili durum. Okan Hoca'nın muhtemelen söyleyeceği cümleler bunlar olacak. Tamam, ya çünkü durum bu. Yani kulübü teknik heyetin verdiği bilgi bu yönde.
Hemen bir diğer soruya geçiyorum. Adem isimli izleyicimiz Ndombele'yi sormuş. Yine o da çok konuştuğumuz isimlerden bir tanesiydi. Onunla alakalı neler söylersin? Şu anda süreç nasıl ilerliyor?
Ya Ndombele Galatasaray'ın en baştan beri listesinde. Hatta geçen sene bile listesinde olan isimlerden bir tanesiydi. Geçen sene daha yüksek profilliydi Ndombele. Geçen sene aslında yani şunu söylüyoruz. Geçen seneki performansı soru işareti yarattı diyoruz ama İtalya'nın şampiyonunda 40 maça çıktı Ndombele. Yani soru işareti <laughs> yaratmış hali de bu bu arada. Sadece o dönem için beklenti daha yüksekti. Biraz o beklenti düştü. En baştan beri de aslında Galatasaray'ın alabileceği pozisyonda Ndombele. Yani o bir aydır, 1,5 aydır eğer Galatasaray yönetimi deseydi ki çok ciddi bir şekilde masaya oturduk biz bu oyuncuyu alıyoruz diye alabileceği bir pozisyondaydı şartları itibariyle. Ama hep aranan şey şu, yani Erdem Bey de bunu çok fazla söyledi, Okan Hoca da çok fazla söyledi. Şimdi tabii ki o vakit gelip çatınca o sözleri insanlar tabii ki çok hatırlamıyor. Daha telaşlı ve panik halde davranıyorlar. Haklı da taraftarlar. Bu konuda da bir şey diyemem yani. Ama biraz daha bence sakin olmakta fayda var. Galatasaray'ın çok böyle planı dışında gelişen bir olay yok transfer sürecinde. Sadece dediğim gibi tartışılmayacak bir isim, en çok katkıyı verebilecek bir isim ve şimdi 2 gün, 3 günlük bir vakit kalıyor belki ama gerçekten şimdi Avrupa'da pencere kapandığı andan itibaren normal şartlarda belki hiçbir şekilde ihtimal doğmayacak oyuncuları da kadroya katma imkanı doğuyor. O yüzden biraz daha 1-2 gün daha dişimizi sıkmakta fayda var. Şimdi taraftarlar tabiri caizse tırnak içerisinde bir yangın halindeler sosyal medya tabiriyle. Ben şöyle çok kısa hemen 1,5-2 dakikada Galatasaray'ın aslında bu transfer döneminde yaptığı şeyleri bir hatırlatmak istiyorum ki biraz sakinleşmekte fayda olduğunu düşündüğüm için. Yani Galatasaray Haziran ayında sezonu bitirirken bir kere en başta herkesin kafasındaki düşünce şuydu. Biz de hep bunları konuştuk. Kadronun yarısına yakını ayrılabilir. Nelson gider, Boey gider, Torreira ayrılabilir teklif gelirse. Icardi'nin kalması çok zor. Rashica durumu belli değil gibi. Yani ilk 11'deki neredeyse oyuncuların yarısının ayrılma ihtimalinden bahsediyorduk. Galatasaray yönetimi Rashica dışında geçen seneki şampiyon 11'inin tamamını korudu. Bir kere bu çok değerli bir şey. Oyuncuların tamamına yakını kampa katıldı ve hazır bir şekilde sezona hazırlandılar. Bu bir. İkincisi, bunların üstüne geçen sene Galatasaray'da en çok konuşulan, sorun olduğu düşünülen şey sol bek mevkiiydi. Sol beke yani gerçekten A plus, hatta A neyse nasıl yorumluyorsak artık bunu, bu kadar detaya girmeye gerek yok. Üst düzey bir sol bek aldı Galatasaray. Kadroda eksik olan bölge böyle kapatıldı.
Türk futbol tarihinin en büyük transfer satışlarından birini Nicolo Zaniolo ile gerçekleştirdi Galatasaray. Şubat ayında aldığı oyuncuyu Ağustos ayında, tabii ki bonuslar var, nasıl sonuçlanacağını bilmiyoruz ama kağıt üstündeki rakam 44 milyon euro civarında. Bu satışı gerçekleştirdi. Zaniolo'nun yerine bonservis ödemeden Hakim Ziyech'i kadrosuna kattı. Tete kadroya katıldı. 3 milyon euro imza bedeli karşılığında. Wilfried Zaha kadroya katıldı. Yani mesela dün ben Manchester United taraftarlarının yorumlarını okurken birincisi Galatasaray deplasmanından çok korkuyorlardı taraftardan. İkincisi de Zaha'dan biraz çekiniyorlar. Yani o geçen seneye kadar oradaki bütün Big Six takımlarının korkulu rüyası olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Kadroda böyle bir kalite artışı sağlandı. Sergio Oliveira ile ilgili mesela az önce sakatlık durumundan bahsettik de yani Sergio Oliveira niye bu kadar değersiz bir oyuncu gözüyle bakılıyor? Ben gerçekten anlamış değilim. Yani sezonun son birkaç maçında fiziksel olarak düştü. Kabul ediyorum. Geçen sene Galatasaray'a Sergio Oliveira gelmeden önce orta sahada çok ciddi sıkıntılar vardı. Sergio geldi. Hücumda takımın en büyük akıllarından bir tanesi oldu. Büyük maçların hepsinde çok iyi oynadı. Fenerbahçe maçında açılış golünü attı. Rakip orta sahalara karşı çok büyük üstünlükler kurdu. Yani Sergio Oliveira bu kadar değersiz bir oyuncu değil bence. Şu an taraftarın yani orada bir oyuncu yok gözüyle baktığı durumda değil Oliveira. Şu an eksik olan tek şey bir tane kaliteli bir orta saha oyuncusu ve bunun da transferi çok yüksek olasılıkla gerçekleşecek. Tabii ki risk barındıran bir durum mu? Risk barındıran bir durum ama mesela şu söyleniyor hep. İşte biz ön elemeleri riske attık. Icardi olmasaydı ön elemeleri geçemiyorduk. Ya Icardi hangi sayede geldi acaba? Yani Icardi, hep söylüyorum bunu, Mayıs ayı sonu, Haziran ayı başında Icardi Galatasaray'a gelecek, Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk maçtan bir hafta önce İstanbul'a gelecek dese herkes bunun altına imza atardı. Icardi geldi, ön elemeleri riske attık dediniz diyor çoğu insan ama Icardi sayesinde geçildi. Yani bu da yönetimin yaptığı bir şey değil mi? Yani Icardi kendi kendine mi İstanbul'a geldi mesela yani? Ben bu maçlarda oynayayım hadi diye gelmedi yani. Netice itibariyle 10 milyon euro bonservisle 30 yaşındaki Mauro Icardi'yi Temmuz ayında Galatasaray İstanbul'a indirdi ve ön eleme maçlarını çıkarıp onun sayesinde tur atladı. Yani Icardi Galatasaray'ın futbolcusu değil mi yani? O gol atınca ya da onun sayesinde kazanılınca bir puan eksik mi yazılıyor ya da öyle bir şey mi var mesela? O nedenle bence bu kadar böyle bu yangına gerek duyulacak bir durum söz konusu değil. Orta saha transferi tabii ki çok önemli. Birkaç gün içerisinde zaten bu durumu öğreneceğiz ne olduğunu.
Peki. Hemen gitmeyle alakalı bir soruya geçmek istiyorum. Çünkü çok fazla gelecek isim yazıyorlar zaten ama Fatma Taşkın demiş ki Nelson gidecek mi? Aslında sen de sözüne başlarken bahsetmiştin. Biz sezon bittiğinde Nelson'un, Sacha Boey gibi isimlerin takımdan ayrılmasını bekliyoruz diye. Nelson'la alakalı hep böyle haberler çıkıyor. Gitmek istiyor, takımdan ayrılmak istiyor diye ama biz sorduğumuzda da takımda kalmak istediğini söylediğini duymuştuk. Sen neler söylersin? Yeni bir gelişme var mı? Yeni bir teklif var mı Nelson için?
Nelson için yeni gelişme var ama yani sonuçlanacak bir gelişme gibi gözükmüyor. Sevilla yeniden talip oldu Nelson'a. Kiralamak istediler. Ama tabii ki şu an öyle bir durum söz konusu değil. Galatasaray Nelson'u gönderme düşüncesi yok. Zaten bu saatten sonra da pek olması mümkün değil.